Mersin Büyükşehir Belediyesi Su ve Kanalizasyon İdaresi 2022 yılı Kasım ayı Genel Kurulu birinci birleşimini açıyorum. Bir önceki tutanak özeti tarafınıza gönderildi. Şimdi tutanak özetinin doğrunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Şimdi bu mecliste Mersin Su ve Kanalizasyon İdaresi'nin genel kurulu yapılıyor şu anda. Ancak şu anda konuşmaya başlayan Sayın Meclis üyemizin atıfta bulunduğu konu benim 29 Ekim'deki yaptığım konuşma, mensubu olduğum partinin toplantısında yaptığım bir konuşma. Desem ki mecliste bir konuşma yaptım, bu konuşmaya ilişkin söz hakkı doğdu, eleştiri hakkı doğdu, amenna. Şimdi bu konuyla ilgili parti toplantısında yaptığım bu görüş alındı, cımbızlandı, bir bütündü, o bütünden çıkartıldı, onu tartışmıyorum. Anlamından çıkartıldı, onu tartışmıyorum. Bu tip tartışmaları buraya taşımamız önce burayı, yani sizleri, sonra bizleri izleyen seyircilerimizi, televizyondan, radyodan dinleyen ve daha sonra da duyan bütün Mersin halkını, hatta Türkiye'yi, bütün halkımızı, milletimizi germekten başka bir işe yaramaz. Ama burası yeri değil. Şimdi arkadaşlar, benim tartışma açtığım konu vizyon meselesi. Ne İHA, ne SİHA, bunlar bir araç, ne tank, ne söylem. Ordumuz için kim ne diyebilir? Elbette ki Cumhuriyeti kuran Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk her şeyden önce bir asker, sonra devlet adamı. Siz bana bunları anlatmayın. Savunma sanayi bir gerçektir, bir gerekliliktir ama bir zorunluluk değildir. Savaşın olmadığı gibi. Savaş zorunlu olmadıkça bir cinayettir diyorsak, savunma sanayi de zorunlu olmadıkça büyük kaynak aktarımları demektir. İnsanlar mutluluk arıyor, iş arıyor, refah arıyor, keyifli bir yaşam arıyor. Temiz bir çevre talebi var. Benim dediğim şu, ben diyorum ki Sayın Tat, Cumhuriyet bunun için kurulmadı. Cumhuriyet bir medeniyet projesidir. Barış projesidir, demokrasi projesidir. Eğitim, çağdaşlık projesidir Sayın Topkara'nın dediğini. Onun için kuruldu diyorum. Ülkemin geldiği duruma üzülmemek mümkün değil. Ama üzülüp oturmuyoruz, sadece konuşmuyoruz, çalışıyoruz, çalışacağız, dikkat edin. Hep beraber çalışacağız diyorum. Söylediğim bundan ibaret.
Ben öz olarak sözlerimin bir kere sonuna kadar arkasındayım. Ama çarpıtılmasına karşıyım. Değerlendirmem 100 yıl vizyon meselesidir. Benim hangi mahallede, hangi köyde Sayın Tat, bu milletin birliğine, dirliğine aykırı bir sözcüğüm oldu, bir tavrım oldu, bir hizmetim oldu? Yani bana bunu söyleyebilir misiniz? Siz evde sağlık hizmeti götürürken bizim partimize oy veren seçmene hizmet götürmemişsiniz. Ayrımcılık yapmışsınız. Ya da yolunu yaparken muhtar sizin partili olmadığı için yolunu yapmamışsınız. Suyunu getirmemişsiniz. Bunu diyebilir misiniz? Temelde ayrımcılık budur. Siz beni yaftalıyorsunuz, zan altında bırakıyorsunuz. Sayın Tat daha ileri gitti. Hedef gösterdi. Sayın Topkara daha da ileri gitti. Ne olacak? Ben bir haksızlığa uğrasam zil takıp oynayacak mısın Sayın Topkara? Hoşuna mı gidecek? Bir hukuksuzlukla bir Türk siyasetçisi karşı karşıya kalırsa ya da Sayın Gültak çok mu hoşuna gidecek? Bakın, hukuk bir gün size de lazım olur. Kaldı ki bizim ülkemizde otomotiv sanayi, savunma sanayi, sağlık sanayi, tarım, hayvancılık her neyse bir konuda gelişme olursa bizim hoşumuza gitmez mi? Bu kadar belediye bütçesinden eğitime ben niye kaynak ayırıyorum? 4300 öğrenci, 4300 öğrenci üniversiteye hazırlansın diye en güzel merkezleri oluşturup en yeterli öğretmenleri niye belediyeme çağırıyorum, davet ediyorum? 2000 öğrenciyi lise giriş sınavlarına niye hazırlanması için katkı yapıyorum? Onları öğle yemeğe ikram ediyorum, katkı yapıyorum. Neden yapıyorum? Mersin bilimin, ilimin, fenin peşinde olsun. Bu çocuklar gitsin, en iyi üniversitede okusun. Siz benim 100 yıl vizyonumu pekala eleştirebilirsiniz Sayın Tat, bunda bir şey yok ki. İsmail Bey eleştirebilirsiniz. Sayın Topkara eleştirebilirsiniz. Sizin bakış açınız, ideolojiniz farklıdır. Ben başka bir şey söylerim, siz başka bir şey söylersiniz. Memleketimin geleceğini başka bir düzlemde ararsınız. Ama bizim referansımız aynı arkadaşlar. Bu ülkenin kalkınması, gelişmesi, birliğimiz, beraberliğimiz. Benim gayretim bununla ilgili. Benim icraatlarımla yargılanmamı isterim ben. Böyle siz hüküm keserek, kendinize göre yaftalı yaparak, oyunlara gelerek bazı art niyetleri görün, rica ediyorum. Bakın Mersin bu anlamda birini söylediği için söylüyorum. En kötü günlerini yaşıyor. Bunun müsebbibi ben değilim.